Bir sokak lambasının altında, sanki yağmurlar damlarcasına, mürekkebim damlıyor kağıda. Yenik düşmüşüz kalp ağrısına. Sokaklarda anlattım derdimi. Duymadı ki kimseler sesimi. Bu nasıl aşk dediler ki deli. Gözlerini hiç görmediler ki. Sarılsın boynuma, sevdim desin. Zaman dursun, hiç ilerlemesin. Bugün kalbimin tek sahibisin. Yarın belki ölüm sebebimsin. Beklediğim günler hiç gelmedi. Çektiğim çilelerim bitmedi. Abiler sevme yanarsın dedi. Berat kimseleri dinlemedi. Gündüzlere geceyi eklersin. Sever beklersin, acı çekersin. Mesaj atar sorarsın neredesin. O seni hiç sevmedi bilirsin. Dayan kalbim, seni kandırdılar. Başka ele gidip dağladılar. Her gece gözleri kanladılar. Mutlular seveni ağlatanlar. Zaman haindir, bizi bitirir. Yapma başka ellere ektirir. Gün gelir başkasını sevdirir. Pişmanlıktan fayda mı ettirir? Hüzünlendi şiirler, ağladı. Bestelerimden gözyaşı aktı. Ah sözlerim keşke konuşsaydı. Kim bilir sana ne anlatırdı. Sokak lambası altında sözler. Ulan yine aradı bak gözler. Berat şimdi ne yapar ne eder? Koşunun arkası bizi bekler.